Merhaba gençler. Burcu Hoca'yla yeni bir konuya tekrar hoş geldiniz. Evet, trigonometri gibi baba bir konuyu bitirdikten sonra şimdi sırada fonksiyonlar serilerimize başlayacağız. Bu da yine uzun ve önemli bir konu olduğu için önce bunu anlatmak istedim. Birinci serimizde fonksiyon tanımını, tanım kümesini, değer kümesini ve görüntü kümesini sizlerle ne yapacağız? Birlikte işleyeceğiz. Haydi bakalım, inşallah keyifli ders olmasını dileyerek dersime başlıyorum. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlar biliyorsunuz herhangi bir kümeden kümeye ne yapar? Tanımlanır. Yani mutlaka elimizde iki tane küme olması gerekiyor ve hatta okurken de biz bunları A'dan B'ye şeklinde ne yaparız? Okuruz. İşte mutlaka iki tane kümeye ihtiyacımız var. Birinci kümeye tanım kümesi, ikinci kümeye değer kümesi diyoruz ve içerisinde görüyorsunuz noktayla yazdıklarımız bu kümenin elemanları oluyor ve genelde nereden nereye tanımlanıyor, hangi fonksiyonsa buraya da onun adını yazıyoruz ve fark ettiyseniz buradaki elemanlar ne yapıyor? Bu kümede bir yere gidiyorlar. İşte o gittikleri arkadaşların oluşturduğu yeni kümeye de ne diyoruz? Görüntü kümesi diyoruz. Aslında ben böyle halk dilinde genelde görüntü kümesini sonuçlar olarak kullanmaktayım. O halde tanım kümesi A ile gösterilir ve elemanlarını yazacak olursak A, B, C, D, değer kümesi B olur. 1, 2, 3, 4, 5'tir elemanları ve C dediğimizde görüntü kümesi o da 1, 2, 3 olur. Şimdi arkadaşlar fonksiyonları çok iyi öğrenmenin yollarından bir tanesi tanım ve değer kümesini iyi kavramak, görüntü kümesini iyi kavramak, bunların mantığını çok iyi anlamak gerekiyor. Bu fonksiyon bu. Yani hocam illa küme verecek mi? Hayır. Şimdi reel sayılardan reel sayıları da tanımlanabilir. Doğal sayılardan reel sayıları tanımlanabilir. Ama zaten biz neyi biliyoruz? Reel sayılarda, doğal sayılarda nedir? Kümedir arkadaşlar, değil mi? Hem de sonsuz bir kümedir. Önemli olan nereden nereye tanımlandığı ve her zaman birinci küme tanım, ikinci kümede nedir arkadaşlar? Değer kümesidir. Peki hocam şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Görüntü kümesi hep değer kümesinin içinde mi olacak? Aynen öyle arkadaşlar. Her zaman içinde olmak zorunda. Hatta dahası var. Bazen değer ve görüntü kümesi birbirlerine eşit de olabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. O yüzden buraya ne yazdım? Görüntü değer kümesinin alt kümesidir ya da bazen eşit de olabilir. Yani burada boşta eleman kalabilir arkadaşlar.
Peki madem fonksiyonları bu kadar detaylı olarak sizlere çizdik, anlattık, ettik. Bir de bu fonksiyonların farklı versiyonda gösterimleri de var. Bu gösterimine biz küme ile gösterimi diyoruz. Çok da işimize yarıyor. Bazı şeyleri daha güzel görmenizi sağlıyor. Biz bunu aşağıdaki şekilde de gösterebiliyoruz arkadaşlar. Liste yöntemiyle gösterebiliyoruz. Liste yöntemini kümeler konusundan hatırlıyorsunuz. A kime gitmiş? 1'e. Nasıl yazacağım? A1. B kime gitmiş? 2'ye. B virgül 2. C kime gitmiş? 2'ye. C virgül 2. D de 3'e gittiği için D virgül 3 şeklinde sıralı ikililerden ne yapmak zorunda? Oluşmak zorunda arkadaşlar. Liste yöntemiyle gösterme budur. Şimdi sorularda şöyle bir şey var. Bazen kümeyi verir, bazen listeyi verir. Siz hepsine eğer hakim olursanız soruları ne yapabilirsiniz? Daha rahat çözebilirsiniz. Bakın biz bir fonksiyonu kaç farklı şekilde gösterebiliyormuşuz. Peki hocam bu sıralı ikililerin de başka bir anlamı olabilir mi? Tabii ki var. O kadar güzel bir anlamı var ki o da şu arkadaşlar. Madem ki A 1'e gidiyorsa bu A'nın sonucunun 1 olduğunu gösterir. Bakın nasıl konuşuyorum. A'nın sonucunun 1 olduğunu, yani ben A verdiğimde x'e fonksiyonda fx fonksiyonunda x'e A verdiğimde sonucunun 1 olduğunu, yani işte gördüğünüz gibi lacivertle yazan yere bakarsanız bunun anlamı fa eşittir 1, bunun anlamı fb eşittir 2, fc eşit 2 ve fd eşit 3 ile ne yapmaktadır? Gösterilmektedir arkadaşlar. Bu sayfa önemli. Hafife almayın. Çok basitmiş demeyin. Tanım, değer, görüntü kümeleri karıştırılabiliyor. Dediğim gibi değer ve görüntü kümesi eşit olabilir arkadaşlar. Şimdi elimden geldiğince yine her zamanki gibi BAP hocanız ne yapacak? Soru çözerek bu konuyu inşallah sizlere sevdirip pekiştirecek. Şimdi burada bir f fonksiyonu nereden nereye tanımlanmış? A'dan B'ye tanımlanmış. Görüyorsunuz. Tanım kümesi A, değer kümesi B. Peki f fonksiyonunun tanım, değer ve görüntü kümelerini yazarız. Şimdi tanım kümesi neydi? Birinci kümeydi. Buna A demişler. Peki elemanları neler? A, B, C, D. Değer kümesi ikinci kümeydi. İçerisindeki tüm elemanları yazmak zorundasınız. Bakın değer kümesinin. Yazıyorum. Peki görüntü kümesi. BAP hocanız bu cümleyi çok kullanacak. Yani görüntü demek sonuç demek, görüntü demek sonuç demek. O zaman diğer bir deyişle görüntü demek gittiği yerler demek arkadaşlar. Yani tanım kümemizdeki 4 eleman nereye gidiyorsa onlar görüntü kümesini oluşturur. Bakın 2'ye gelinmiş değil mi?
4'e gelinmiş, bir de 6'ya gelinmiş. O halde görüntü kümemiz 2, 4 ve 6 olur arkadaşlar. Geldik bir buluta daha. Şimdi fonksiyon sayısı tabii ki formüllü ama ben size o formüllerin nasıl olduğunu da hani mantığıyla birlikte anlatacağım. SA eşittir M, SB eşittir N olsun. Yani A kümesinin eleman sayısı mesela burada 4 elemanlı, işte burada 6 elemanlı, M ve dediği eleman sayıları. Diyor ki A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon sayısı N üzeri M'dir. B'den A'ya tanımlanan fonksiyon sayısı M üzeri N'dir. Eğer soru aşağıdaki gibi safsa, içerisinde ekstra bir koşul yoksa, formülde biliyorsanız tık diye ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Yani tık diye dediğim şu. Şimdi bizim burada SA'mız kaç arkadaşlar? Bakıyorum kaç elemanlı? 5. SB'miz kaç elemanlı? 2. Bana ne diyor? A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon sayısı, yani B üzeri A yapacağız. Peki B üzeri A yapacaksak B'nin eleman sayısı 2, A'nın eleman sayısı 5 olduğu için bakın hemen 2 dakikada formülü bilen için ne yapılıyor? Çıkıyor. Peki hocam bunun başka bir yolu, bir mantığı yok mu derseniz tabii ki var. Saymanın temel kuralları konusuyla alakalı olan bir yöntemimiz var. Şimdi bu fonksiyon olma şartı videomda da zaten bunu anlatacağım. A'dan B'ye tanımlanan dediği zaman bizim tanım kümemiz kim olmuş oluyor arkadaşlar? A olmuş oluyor. Dolayısıyla sizin A kümenizdeki, yani tanım kümenizdeki bütün elemanların gitme zorunluluğu var mı? Tabii ki var. Burada asla boş eleman kalamaz. Ama ne demiştim? Değer kümesinde, yani şuradaki örnekte gördüğünüz gibi değer kümesinde boşta eleman kalabilir. O zaman başlayalım. Şimdi 1 için benim kaç seçeneğim var? Bakıyorum. Şimdi benim bir sayım kime gidebilir? A'ya gidebilir ya da B'ye gidebilir. Yani 1 için kaç seçeneğimiz var bizim? 2 seçeneğimiz var. Peki 2 için kaç seçeneğimiz var? Yine 2. Peki tanım kümesindeki bütün elemanları yazarsak 3 için, 4 için, 5 için, hepsi için benim ikişer seçeneğim olduğu için ve seçenek çarpımları olduğu için yine buradan 2 üzeri 5'ten 32'ye ne yaparız arkadaşlar? Mantık olarak da ulaşabiliriz. Tabii ki karar burada sizin. Benden anlatması. Peki gelelim diğer örneğimize. Çok güzel bir yine kümemiz karşımızda duruyor. F fonksiyonu nereden nereye tanımlanmış? A'dan B'ye, tamam mı? Tanım kümesinde 3 eleman, değer kümesinde 4 eleman var ve diyor ki FA eşittir 1 olacak şekilde. Şimdi bu Daha farklı bir soru. Burada bana ekstra bir şart veriyor. A'yı kapatıyor. Diyor ki FA kesinlikle 1 olacak diyor. Yani bu başka bir yere gitmeyecek. Biz diyor A'yı ne yaptık? Sabitledik. O zaman az önceki söylediğim mantığa dayanarak bizler burada boşta eleman bırakamayacaksak seçenek olayına tekrar girersek B için benim kaç seçeneğim olacak? Bakın 1'e de gidebilir, 2'ye de gidebilir, 3'e de gidebilir, 4'e de gidebilir. Yani benim kaç seçeneğim olur arkadaşlar? 4 seçeneğim. Peki C için benim kaç seçeneğim olur? 4 seçeneğim olur. 4 çarpı 4'ten bakın soru ne kadar basitleşti. Çünkü buradaki önemli olan şey nedir arkadaşlar? Mantıktır. Geldik diğer sorumuza. Burada da yine fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlanıyor. A'da 4, B'de 5 eleman var. Diyor ki FA eşittir 2. Diyor ki FA 2'ye gidecek diyor. Bu gitti. FB de 3'e gitsin diyor. Biraz daha değiştireyim dedim soruyor. Bu da gitti. Yani bunların yeri rahat. Bunlar oh mis gibi kapmışlar önden yeri. Ne yapacağız biz o zaman? C ve D için uğraşacağız. O zaman bakalım. Şimdi C için benim kaç seçeneğim var? Bakıyorum 5 seçeneğim var. Hepsine ne yapabilir? Gidebilir. Peki D için benim kaç seçeneğim var? Yine 5 seçeneğim var. Seçenekler çarpımından cevabımız 25 olur arkadaşlar. Bu arada videolarımı onlar, 11'ler, mezunlar herkes dinleyebilir. Zaten mümkün mertebe tüm başlıkları ayrı ayrı çekmeye çalıştım arkadaşlar. Herkes gönlünün istediğini açıp dinlesin diye. Geldik diğer örneğimize. Şimdi arkadaşlar bu sayfadaki örnekleri genelde öğretmenlerimiz yazılılarda çok sorar. Bakın iyi dinleyin o yüzden. Tanım kümesi A elemanlarını vermiş. B'de değer kümesi elemanlarını vermiş. Çünkü fonksiyon A'dan B'ye gidiyor. O zaman A burada tanım kümesi olduğunu zaten artık anladık. Tamam. Birinci küme her zaman tanım kümesidir arkadaşlar. Şimdi fonksiyonu vermiş 2x eksi 3. Bana diyor ki FA'yı bulunuz. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Bazen size FA'yı bulunuz da diyebilir. Bazen görüntü kümesi de diyebilir arkadaşlar. Bakın bunlara düşmeyin, olur mu? Yani fonksiyon çalışan birisi bunlara çok iyi hakimdir. Görüntü kümesiyle FA'nın aynı anlama geldiğini ne yapar? Bilir. O yüzden hani ya FA'yı bulun diyecek ya görüntü kümesi bulun diyecek. O yüzden bunu da buraya hemen yazdım ve çizerek gösterin diyor. Çizme işi sonra. Şimdi bakın.
Görüntü kümesi ne demekti? Sonuç demekti. Tanım kümesi ne demekti? X demekti. Ha hocam o zaman ben X'e kalkacağım, A'daki değerleri mi tek tek vereceğim? Aynen öyle arkadaşlar. A'da bizim kaç değerimiz var? 4 tane değerimiz var. Yani ben x'lerin yerine eksi 1, 0, 2, 3'ü yazacağım. Nerede yazacağım? Fonksiyonda yazacağım. O halde f eksi 1'im ne oldu? Burada koyarsak eksi 2 eksi 3'ten eksi 5. F0'ım ne oldu? Eksi 3. 2 koyarsam f2'm ne oldu? 1. 3 koyarsam burada koyuyoruz. 3 kere 2 6, 3 çıktı. Oldu mu arkadaşlar? Oldu. Bakın tanım kümesi x'ler, görüntü kümesi her zaman sonuçlar. O zaman bizim burada aslında görüntü kümemizi daha böyle hani profesyonel yazacak olursak nasıl yazmalıyız? F eksi 1, F0, F2 ve F3 demektir. Neden? Tanım kümesindeki elemanları vermek zorundayız. Yani bu da kaç çıkıyor arkadaşlar? Eksi 5, eksi 3, 1, 3 olur. Çizin dediği zaman da yapacağınız olay şu. Hemen iki tane kümeyi çiziyorsunuz. A'dan B'ye demiş. A'da 4 elemanımız var. Noktalarımızı koyduk. Eksi 1, 0, 2, 3'ü yerleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, 0, 1, 2, 3. Çizerek gösterin dediği zaman da yapacağınız olay şu. Eksi 1 kime gitti? Eksi 5'e. Ne yapıyoruz? Hop götürüyoruz. 0 kime gitti? Eksi 3'e hop götürüyoruz. Zaten çok basit. 2 kime gitti? 1'e. Nerede? Aşağıda. 3 kime gitti? 3'e gitti arkadaşlar. Zaten burada bu kullandığım halk dilini bilirseniz, yani işte tanım x demek, efendime söyleyeyim görüntü kümesi de sonuç demek olayını kavrarsak gerçekten fonksiyonlar daha anlaşılır bir hale geliyor. Zaten bu iki soruyu özellikle tek sayfaya aldım. Bakın bunlar yazılıda gerçekten sorulan sorular. Geldik diğer sorumuza. Burada da yine A'dan B'ye gidiyor ama bakın bana bu defa neyi vermiş? FA'yı vermiş. Yani bu neydi arkadaşlar? Görüntü kümesiydi. Görüntü kümesi ne demekti? Sonuçlar demekti. Bakın bakın iş nasıl bitiyor. He, hocam yani bunun sonucu bu çıkacak mı demek bu. Evet, aynen o. Ya da mesela başka bir öğrencim diyecek ki hocam ben acaba x'e ne verirsem eksi 1 çıkar demek mi bu?
Aynen öyle arkadaşlar. Çünkü burada bana görüntüyü yani sonuçları vermiş. Neyi istiyor? Tanım kümesiyle. Tanım kümesi ne demekti canlarım? X demekti. Bakın olayın püf noktası, yani ne derseniz deyin işte ona, sahtekarlığı tamamen bu. Madem sonuçları, hadi gelelim denklemlerimizi oturtalım. X eksi 1 bölü 3'ün sonucu acaba nerede eksi 1 oluyor? Yine x eksi 1 bölü 3'ün sonucu acaba ne koyarsak 0 oluyor. Yine acaba ne koyarsak 1 oluyor. X eksi 1 bölü 3'te x'e ne verirsek 3 çıkıyor. Burada içler dışlarlarımızı yaparsak ve x'lerimizi güzelce bulursak, bakın x'ler ortaya çıktı mı? Şimdi söylediğimi tekrarlamak istiyorum. Hakikaten tanım kümesi x demekti. Gelin eksi 2'yi koyalım. Eksi 2'yi koydum. Eksi 2, eksi 1, eksi 3. Eksi 3 bölü 3'ten sonuç eksi 1'i verdi mi? İşte verdi. O yüzden böyle yaptığınız zaman daha pratik bir şekilde tanım kümesinin elemanlarını mis gibi buluyorsunuz. Eksi 2, 1, 4 ve nedir arkadaşlar? 10 olur. Anlaştık mı? İnşallah anlaşmışızdır diyorum ve hemen diğer soruma vakit kaybetmeden geçiyorum. Bakın. Mesela burada doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı bir fonksiyon. A'dan B'ye değil ve diyor ki f fonksiyonu diyor doğal sayıyı alıyor, rakamlar çarpımına götürüyor. Bakın ne kadar güzel konuşuyorum. Alıyor, götürüyor. Böyle tanımlanıyor diyor ve tanım kümesi buysa görüntü kümesiyle bulunuz. Şimdi ben deminden beri ne diyorum? Görüntü kümesi ne demek? Sonuç demek arkadaşlar. Yani bunun, yani hani daha profesyonel yazılımı dersek dedik ya demin. Bizden istediği F12, F256, F1723. Tamam. Tanım kümesi çünkü neydi? Birinci x'e verdiğimiz değerdi. Peki şimdi benden görüntü istiyor. Sonuç yani nereyi istiyor? İkinci kısmı istiyor. O zaman rakamları çarpın diyor içindeki. Yani bizim görüntü kümemiz F12. Hangi rakam var içeride? 12. 1 ile 2'yi çarptık. Ne oldu? 2. Doğru mu? Bakın bu kadar basit. Hocam bu muydu? Evet buydu. Buraya geldik. 2 çarpı 5 çarpı 6'dan kaç yaptı? 60. Buraya geldik. 1 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 3'ten kaç yaptı arkadaşlar? 42 yaptı. Alın size mis gibi görüntü kümesi soruları. Dediğim gibi bu seride bunları iyice oturtturmaya çalışıyorum. Diğer sorumuza geldik.
Yine f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanıyor. Yani A kümemiz bizim tanım kümemiz, yani x'e vereceğimiz değerler. Peki liste biçiminde yazınız diyor. Şimdi ben demin ne dedim? Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Yani ben mutlaka ve mutlaka x'e şu gördüğünüz A'daki bütün değerleri vermek zorunda mıyım? Aynen vermek zorundayım. Buna mecbursunuz, tamam mı? Bu sizin fonksiyonlardaki en önemli ve bilmeniz gereken birinci kural arkadaşlar. Peki diyor ki fonksiyon ikililerden oluşuyor. Zaten daha az önce söylemiştim. Eğer liste yöntemiyle yazacaksanız sıralı ikililerden oluşmaktadır. Ve x kimin elemanı A, y de kimin elemanı, yani sonuçta kimin elemanı? Değer kümesidir. Peki bakın burada fonksiyonu vermiş. Yani y'leri nasıl bulacağınızı vermiş. O halde hemen biz y'leri bulmaya başlayalım. X'leri yerlerine koyarak, tamam mı? 4 eksi eksi 2'den 6, 4 eksi 0'dan 4, 4 eksi 1'den 3, 4 eksi 2'den 2, 4 eksi 5'ten eksi 1. O halde ben fonksiyonumu liste yöntemiyle yazacaksam her zaman önce x sonra y'dir. Zaten burada da belirtiyor. Eksi 2 kime gitmiş arkadaşlar? 6'ya. 0 kime gitmiş? 4'e. 1 kime gitmiş? 3'e. 2 kime gitmiş? 2'ye. Ve 5 kime gitmiş? Eksi 1'e. İşte liste yöntemiyle gösterimi bu şekilde arkadaşlar. Bakın hem soru çözüyorsunuz hem de önemli bir bilgiyi de aslında öğrenmiş oluyorsunuz. O da ne? Tanım kümesinin bütün elemanları kullanılmak zorunda. Evet canlarım, geldim son soruma. Şimdi aralıklar birazcık harcanan soru tipleri. Ben mesela bu aralık sorularına çok üzülüyorum. Parabolde var, kümelerde var, var da var, tamam mı? Birer tane de bundan çözmek istedim ve tanımla görüntüyle alakalı olduğu için de bu videoma koydum. Şimdi bakın arkadaşlar, biz işin özünü herhalde artık son olarak noktayı şöyle koyabilir miyiz? Hep x'ten y'ye düşünün, anlaştık mı? Yani burası x olacak, burası sonuç olacak canlarım. Şimdi bakın, burada f fonksiyonu eksi 3,4'ten r'ye tanımlanmış, fonksiyonu vermiş ve fonksiyonu görüntü kümesini bulun, yani sonucu bulun diyor. Ama burada gördüğünüz gibi bana tek tek eleman vermemiş. Bakın diğer sorularla karıştırmayın. Orada küme parantezi vardı. İçerisinde 3 tane 4 tane eleman vardı. Ben ne yapıyordum? Yerlerine yazıyordum. Fakat burada aralık olduğu belli. Yani biz burada kalkıp değer vermeyeceğiz. Soruyu eşitsizlik gibi çözeceğiz. Yani nasıl hocam? Şöyle. Burası tanım değil mi? Evet. X değil mi? Evet. Ha, o zaman bana kimin aralığını vermiş? X'in aralığını vermiş. O halde bakın iş bitti bile. Eksi 3 küçük eşittir x. Küçük eşittir 4 olur mu? Olur.
Görüntü kümesi demek sonuç demek, yani y demek, yani fx demek. Yani ben ortada 3x eksi 1'i elde edeceğim. O zaman ne yapalım önce? 3 ile çarpalım. Eksi 9 küçük eşit 3x küçük eşit 12 oldu mu? Oldu. Şimdi ne yapalım? 1 çıkaralım. Eksi 10 küçük eşit 3x küçük eşittir 11 oldu mu? Oldu. Tabi tanım aralık olursa görüntü de bir aralık bize vermek zorunda. Yani benim görüntü kümemin aralığı arkadaşlar eksi 10'a 11 kapalı aralığı. Bakın ne kadar kolay değil mi? Ve fonksiyonlar konusunun içerisinde de eşitsizlikle karşılaşmış olduk. Geldim son soruma. Yine bir fonksiyon A'dan B'ye tanımlanıyor. F fonksiyonumu vermiş fx'imi. B'yi de vermiş. B neresi bu arada arkadaşlar? Ha değer kümesi deyin, ha görüntü kümesi deyin, fark etmez. İyi dinleyin ama. Buraysa o zaman bana neyi vermiş? Sonucu. Yani bunu. Ha, o zaman da hocam biz demek ki 5x artı 1'i mi ortaya alacağız? Aynen öyle. Küçük eşittir 6 diyeceğiz. Buraya da küçüktür eksi 2 diyeceğiz. Ve başlayacağız. Bakın çünkü tanım kümesi x demek değil miydi? Hep bunu söylemiyor muyuz? Yani ben burada kimin aralığını bulacağım? X'in aralığını bulacağım. Önce her bölgeden 1 çıkardık. Eksi 3 küçük 5x küçük eşittir 5 oldu. Sonra her tarafı güzel bir şekilde 5'e böldük. Eksi 3 bölü 5 küçük x küçük eşit 1. Yani aralığımız 3,3 bölü 5 virgül 1, 1 kapalı, 3 bölü 5'te buradaki sembolden dolayı ne olacak? Açık olacak. İşte tanım kümesi de bu oluyor arkadaşlar. Evet, birinci videomuz bu şekilde. İnşallah anlamışızdır canlarım. Dediğim gibi videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmayı, onlara yaymayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın gençler.